Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Sizlerle birlikte
nereye geldik acaba? Nereye?
Kış günü tatile geldik değil mi?
Antalya'ya geldik. Evet, Antalya'ya geldik arkadaşlar.
arkadaşlar.
Antalya'da hava çok güzel. Ve şu anda otelimizdeyiz. Otelimiz görmüş olduğunuz gibi şu tarafta bulunuyor.
Evet. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, buggy'ye bindik.
Evet.
Şimdi odamıza doğru yolculuğa çıkıyoruz.
Evet. İlk defa buggy'ye bindik değil mi Almina?
Evet.
Yağız abi sen?
Yağız iyi mi?
Güzel mi?
Güzel mi? Yağız'ın dili tutuldu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar süper.
Kaptanımız.
Süper arkadaşlar buralar ya.
Keyifler yerinde değil mi?
Evet.
Allah'ımı sıkı tutun.
Bakalım havuz nasıl?
Evet. Havuzunu çok merak ediyorum. Çünkü en sevdiğim şey yüzmek.
Ben de merak ediyorum. Yağız abi sen neyi merak ediyorsun?
Ama ben küçük oldum.
Çocuk havuzu.
Evet, Yağız yüzmeyi bilmiyor. Çocuk havuzuna girecek. Ben de yüzmeyi bildiğim için.
Bunu
Ne haber arkadaşlar? Yes. Şöyle tutunalım da düşmeyelim.
Aynen Yağız abi tutup.
Yağız oradan. Evet arkadaşlar, odamıza geldik.
ona geldik.
Allah.
Nasıl, güzel mi yataklar?
Çok güzel arkadaşlar. Beni bu küçük yatağa attılar.
O 3 tane yatak koymuşlar. Bunda da ben yatacağım herhalde. Yağız abi ben bunda mı yatayım?
Evet.
Hangisinde yatayım oğlum? En baştakinde mi?
Yağız, ben buraya yatabilir miyim?
Ay.
Arkadaşlar yatırmıyor.
Balkona da göster Almina. Balkona bakalım.
Gel bakalım.
Hadi.
Yağız Alp, sırayla yatalım mı yataklarda?
Uy.
Burası daha rahat.
Nasıl açılıyor?
Hadi kızım.
Evet arkadaşlar. Şimdi balkona geçiyoruz.
Buggy güzel değil mi? Onu verseler de geçsek değil mi kızım?
Evet.
Açılmıyor.
Belki gezdiririz.
Niye açılmıyor oğlum?
Bu.
Dur açarız ya. Heh.
Şimdi.
Bak nasıl açıldı. Soğuk mu dışarısı?
Uy. Buradan sürüyor.
Oo.
Arkadaşlar burası süper ama soğuk.
Şunu bu ters şu.
Esiyor. Oo. Burada böyle.
Bakın manzara süper ya.
Evet ya.
Çok güzel.
Çok güzel mi?
Biz babamla burada oturup
Alıyor bak.
Çay içelim.
çay içeriz.
Havuzlar nerede?
Havuz yok ya zaten.
Havuzlar geldi.
Hadi gidip gezelim. Hadi.
Keşke
Hadi gidip
Evet.
havuzum.
gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi gezmeye.
Keşke havuz.
Evet.
Yağız abi sen ne buldun?
Deniz taşı buldu arkadaşlar. Deniz kabuğu buldu.
Almina çok dalga var değil mi kızım denizde?
Evet, burada yüzülmez arkadaşlar. Yüzsek boğuluruz.
Biz nerede yüzeceğiz?
Biz havuzda yüzeceğiz arkadaşlar.
Evet, kapalı havuz var, orada yüzeceğiz.
Evet.
Yağız abi sen ne buldun oğlum?
Yağız deniz kabukları al.
Kocaman.
Bak bak.
Deniz
Arkadaşlar benim koleksiyonum var. Bunları yanına ekleriz.
Tamam.
Ya deniz kabuğu koleksiyonu mu var?
Evet benim var. Hatta deniz taşı bile bulmuştum arkadaşlar.
Oluyor.
Denizden gelen bak çöplere bak Almina, değil mi bak.
Evet, denize çok çöp atıyorlar arkadaşlar. Denize lütfen çöp atmayalım.
Her yer pislik içinde.
Yani başka bir yerde var.
Denize çöp atmayalım arkadaşlar. Doğayı koruyalım.
Evet, denize çöp atmıyoruz, doğayı koruyoruz.
Koruyun doğayı.
Yağız Alp, denize çöp atmıyoruz değil mi oğlum?
Koruyun. Evet.
Evet. Almina sen de mi alıyorsun?
Evet, ben de alıyorum.
Oo, dalgaya bak Almina, bak bak.
Evet.
Bak Yağız Alp bak.
Oo, büyük dalgalar geliyor.
Baba 4 tane geliyor.
Arkadaşlar şuraya çıkmaya çalışsanız bile göremeyiz. Dalga bizi götürebilir.
Oo.
Bakın deniz kabukları. Ben bunları koleksiyonuma
Evet.
Arkadaşlar evet.
ekleyeceğim arkadaşlar.
Tamam, onlardan vardır başka da Almina.
Çok güzeller. Evet vardır. Süper arkadaşlar ya.
Evet. Neredeyiz Almina?
Evet arkadaşlar. Burada da dışarıdaki havuzumuz var. Böyle aqua park gibi.
Evet, atalım mı Yağız Alp'e? Yağız Alp'e atalım mı havuza?
Hayır.
Yağız Alp'e atalım mı?
Aqua park var arkadaşlar ama kış olduğu için kapalı. Biraz esiyor.
Evet.
Yani ondan kapalı.
Burada yüzülmez değil mi Almina? Yüzersek ne olur?
Yüzülmez soğuk.
Zatürre oluruz, Allah korusun.
Evet.
Hasta oluruz.
Evet.
Yağız Alp zaten öksürüp duruyor değil mi Yağız Alp?
Evet. Arkadaşlar Yağız hasta.
Yağız Alp nereye bakıyorsun Yağız Alp? Yağız Alp nereye bakıyorsun? Yağız Alp'in morali bozuk.
Yağız daldı. Evet.
Evet, Aqua Park çok büyük değil mi?
O.
Büyük, güzel.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Keşke yazın gelseydik ama kış olduğu için kapalı.
Evet.
Biz de içeri havuzda yüzeceğiz arkadaşlar.
Yazın da gideriz kızım değil mi?
Evet, yazın da gelebiliriz.
İçeride mi yüzeceğiz içeride?
Ha, içerideki havuzda yüzeceğiz.
Evet, içeride kapalı havuzda yüzeceğiz. Allah, Yağız Alp çok kötü öksürüyor.
Evet.
Evet.
Baba bak öksürmem geliyor ama
Normalde burada böyle simitler oluyor arkadaşlar. Böyle gidiyor, böyle geliyor.
Evet.
içimde
Ortada duruyor.
öksürüyorum ama içimde tutuyor.
Çok güzel.
Tamam. Tutma, öksür.
Yazın gelince buraya bineriz baba. Yazın gelirsek.
Evet.
Ne bilmesi anne, tekne yok.
Hani tekne yok. Tekneye mi gidiyorsun?
Tekneye mi?
<laughs> Hayır, buraya gelirsek burada kayarız kaydıraktan.
Evet.
Hadi bakalım, devam.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nereye gidiyorsunuz?
Havuza.
Yağız Alp nereye?
Havuza.
İçerideki havuza gidiyoruz arkadaşlar. Orada.
Kapalı havuza gidiyoruz değil mi?
Ha? Orada böyle pış pış yapacağım Yağız'a. Yağız'a bana yapar.
Yağız ne? Sen de yapacaksın mı ablana?
Pış pış.
Evet, gidiyoruz bakalım.
Evet. Burada bir yerde oldu.
Nasıl Almina, beğendin mi burayı bakalım?
Çok güzel ya.
Beğendin ha?
Hı hı.
Hadi bakalım, havuz da güzelse değil mi?
Süper olacak.
Süper olacak.
Evet. Ben içerideki havuzu yüzerim. Çok güzel orası.
Yağız sen yüzeceksin mi?
Evet, çok güzel oldu.
Dışarısının soğuk olduğuna bakmayın. Havuzu çok güzel ısıtmışlar.
Yağız Alp donmuş donmuş.
Bazen bakayım bir.
Yüzüme bak.
Allah donmuş.
Arkadaşlar hava soğuk şimdi dışarısı. Ama içerisi çok sıcak.
Evet, hava dışarısı çok soğuk.
Çok da sıcak değil de ılık böyle.
Evet.
İyi. Yani güzel hava.
Yüzülür yani.
Evet yüzülür.
Hadi bakalım.
Havuz da ılık.
Mina moraller bozuk. Yağız Alp çok sinirliler. Niye Almina? Niye bozuk moraller?
Havuz kapalıymış.
Kaçta kapanıyormuş?
6'da. Saat 15.
Yağız Alp kırma oğlum. Yarın geleceğiz. Kırma.
Çok sinirliyim arkadaşlar.
Yarın geliriz artık. Olur mu?
Neden söylüyorsun?
Ama yarına kadar bekleyeceğim.
Allah. <laughs> Yağız Alp dur dur. Yağız Alp ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Hadi tamam. Hadi yarın. Yarın geliriz artık, tamam mı?
Yarın saat 9'da geleceğiz. 18'e kadar.
Tamam. Yağız Alp nereye gidiyorsun Yağız Alp?
10'a kadar burada duracağız.
Yağız Alp sen burada kal. Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Gel gel hadi gel, tamam gel. Gel. Yağız Alp çok üzüldü. Hadi gidelim. Yarın geliriz. Yarın görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar havuzumuza geldik sabah olduğu gibi.
Evet, havuza geldik. Çok mutlular. Yağız Alp mutsuz. Niye mutsuz Almina Yağız Alp?
Yüzmeyi bilmiyor arkadaşlar. Korkuyor.
Korkuyor değil mi? Ama öğrenecek değil mi? Sen de bilmiyordun.
Evet. Ben de bilmiyordum. Öğrendim. Arkadaşlar şimdi atlıyorum bombalama.
Hadi bir atlayış yap bakalım. Hadi kızım. Hoppa. Yağız Alp sen de ıslat oğlum onu, ıslat. Almina kaç çabuk bir daha atlayış yap. Hadi bakalım nasıl atlıyorsun görelim.
Bir dakika ya.
Yağız Alp dur bir dakika bekle.
Bulacağım arkadaşlar şimdi.
Yağız Alp sen ne yapıyorsun Yağız Alp ya?
Yarın hadi birlikte atlayalım. Hayır. Arkadaşlar.
Havuzumuz böyle arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet çok güzel.
Sıcacık.
Sıcak mı su? Evet.
He, çok güzel.
Koşturarak atla Almina.
Tamam, okey.
Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Almina saçların yüzüne gel.
Evet arkadaşlar ya.
İyi misin? Hayır buraya gel. Buraya gel. Yağız Alp buraya gel. Orada kimse yok. Buraya gel. Soğuk orası. Yağız Alp kaçtı.
Arkadaşlar.
Almina bir yüz bakalım nasıl yüzüyorsun. Hadi kızım. Aferin. Evet. Aferin.
Evet.
Yağız Alp yatmaya karar verdi. Yatıyor şu anda. Çok yüzdü değil mi? Yağız Alp çok mu yüzdün sen? Yüzmedin mi? <laughs>
Arkadaşlar şimdi ters yüzme yapıyorum.
Hadi bir ters yüzme yap bakalım.
Anne sen biz oteldeyken biz diğer oteldeyken
Evet, gördüğünüz gibi tatilde böyle. Çok basit. Yüzmekten korkanlar sizi yukarıya kaldırıyor. Bak şimdi.
Evet kızım ne yapıyor?
Bak yukarıya kaldırdı su.
Baba gitme.
Hadi bak orada karşıya kadar yüz bakalım kızım. Karşıya kadar yüz.
Ama yorulurum.
Yorulmazsın, ittir kendini. Hadi.
Baba
Hadi. Aferin.
baba seni alsana bana.
Hadi bakalım.
Baba bana seni kal.
Simit mi? Simit nerede var ki? Satılmıyor orada simit. Hadi gel şimdi buraya kadar kızım.
Ters ters mi düz mü?
Düz. Evet. Hadi gel bir daha atla bakalım hadi. Almina bir daha atlayacak mı? Hadi kızım.
Atlarım.
Dün moraller bozuktu. Bugün moraller iyi. Almina.
Ama Yağız abi için hayır.
Hadi yine koşturarak oradan. Hadi kızım.
Buradan.
Baba uzağa gitti adam.
Buradan buradan. Aynı şekilde.
Arkadaşlar şuraya doğru gideceğim.
Tamam buradan.
Bu sefer de buradan gideceğim. Hazır.
Evet. Dur. Ne yapıyorsun kızım?
Bak burada da soğuk havuz var.
Nereye gittin? Evet orasının havuzu çok soğuk değil mi kızım ya?
Çok soğuk. O yüzden biz burada yürüyoruz.
Belki ısınır orası değil mi? Bakalım nasıl. Hadi. Dur.
Şimdi koşuyoruz.
Hadi koş. Evet. Evet. Mükemmel bir atlayış. Yağız abi sen ne yapıyorsun? Keyifler yerinde mi?
Evet. Arkadaşlar.
Yağız abi sen de yüzmeyi öğrenecek misin?
Büyüyünce.
Hı?
Büyüyünce.
Beraber yüzelim mi? Yüzmeyelim mi?
Evet.
Ama ben orada havuza gitmek istiyorum ama bana izin vermiyor.
Oradaki havuz soğuk soğuk. Bakayım ben. Hadi kızım bir daha atla. Hadi Almina.
Bu sefer daha da çok güzel.
Mükemmel bir atlayış Almina'dan. Evet. Aferin kızım sana. Şöyle yüz bakalım yüz. Hadi buraya doğru yüz.
Bir dakika arkadaşlar yoruldum. Dur şurada bir nefes alayım.
Orada biraz dinle.
Evet biraz dinlenelim. Yüzmek de zor iş. Ama az zor. Severseniz zor olmaz. Ben çok seviyorum.
Evet.
Evet. Nereye kadar yüzeyim baba?
Şuraya kadar yüz.
Evet. Havuzumuza atlıyoruz. Bakın arkadaşlar hızlı yüzmek istiyorsanız öncelikle duvarın dibine geliyorsunuz.
Hadi bak. Sonra kendimizi ittiriyoruz değil mi?
Sonra kendimizi duvardan ittirip taş gibi yüzmeye.
<laughs>
Baba ben şöyle bir şey yaptım.
Evet, böylelikle hızlı yüzebilirsiniz.
Evet. Buraya doğru gelebilir misin?
Gelebilirim ama yoruldum. Bir dakika.
Karşıya git sen.
Şu tarafa doğru gidiyorum.
Çok aynen. Hadi kızım aferin. Evet. Geri geri yüzüyoruz.
Ters ters.
Evet.
Woohoo!
Bari ben kafamı yıkayacağım.
Kafanı mı yıka? Ben seni şimdi sokacağım ki suyun içine.
Hayır.
<laughs>
Gel gel. Hiç korkmayın yazar. Çok güzel yüzülür.
Ben yapacağım.
Sen hep yat zaten. Sen orada yat.
Arkadaşlar şimdi ben iyice ileri gideceğim.
Ağamız bizim. Hadi.
Çok hızlı atlayış bombalama yapacağım.
Bombalama atlayış. Öyle mi?
Pek yapamıyorum, böyle yapamıyorum ama yine de yapmam lazım. Yapmayı öğreneceğim.
Hadi bakalım.
Evet, bu kadar yeterli.
Kızım nereye gidiyorsun? <laughs> Karşıya mı uçacaksın? Allah.
Bütün gücünüz.
Evet. Mükemmel bir atlayış Almina'dan. Saç baş dağıldı.
Evet. Pek olmadı ama yine de oldu.
İdare eder değil mi? Yine güzeldi.
İleride. Şimdi Yazan'la birlikte savaş yapmayı düşünüyorum.
Baba git bana simit al baba. Baba git bana simit al.
Arkadaşlar
Nereden alayım simit sana ben?
Biz şeydeyken, kamptayken simit almıştım. Ne güzel yüzüyordum işte.
Ben sana dün dedim alayım mı alma dedin. Orada havuz küçük dedim.
evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi yazı kışkırtma yapıyoruz. Yağız duydu ama.
Kışkırtma mı? Evet, mükemmel bir atlayış.
Evet, silah gidiyor. Silahım gel.
Oo, bir arkadaş daha geldi Almina.
Evet, şimdi
Bozulmuş mu silahlar Almina? Evet.
biraz bulduğumuz kadar. Çünkü yapabildiğimiz kadar. Evet. Biraz da hava alıyor içine. Tamam mı arkadaşlar? Ya teslim ol. Yağmur yağ.
İkisi de mi bozuk Almina onların ya?
Allah. Evet, evet.
Gel lan buraya. Seni boğacağım lan.
Ya da dur dur.
Şimdi sen görürsün.
Evet arkadaşlar, arkadaş geldi.
Hadi çık bir daha atlayış yap kızım.
Evet. Allah Yazan buradan içine dahil oldu. Kaçtı.
Almina yüzme zevkli mi kızım? Dün moraller bozuktu ama.
Zevkli ama. Evet.
He?
Arkadaşlar.
Evet, su savaşı başladı.
Allah. Arkadaşlar bakın.
Yağız abi ıslat ıslat ablanı ıslat. Zaten ıslat. Hadi. Ateş.
Arkadaşlar.
Çek çek içini. Oo, hepsi bozulmuş o.
Allah.
Kızım çenene vuracaksın. Oradan çıkma. Geç karşıya geç. Karşıya git o kızım.
Ya bir dakika.
Karşıya git.
Burnuma su geldi arkadaşlar. Yana yapma. Yana. Senin suyun var. Ona göre. Evet.
Yüzmeyi bilmiyor. Korkuyor. Ha. Yok, var mı burada? Hiçbir şey yok mu?
Marketlerde vardır abi ya.
Yakında yok değil mi? Tabii. Yağız abi.
Marketlerde vardır da marketler ne kadar bilmiyorum abi.
Bir de bana simit al.
Simit mi? Ben seni yüzdüreceğim şimdi sen. Evet Almina. Biz yüzmeye devam edelim değil mi? Ben de gireyim.
Babam da geliyor arkadaşlar.
Tamam. Hadi.
Anne bir derine dal.
Hadi biz yüzmeye devam ediyoruz.
Anne dal bakalım.
Devam.
Hadi biz yüzmeye devam edelim.
Devam arkadaşlar.
Anne.
Evet arkadaşlar yüzmeye devam ediyoruz. Yanımdaki artık kardeşim de yüzme biliyor. Az önce korkuyordu ama yüzmeyi öğrettim ona.
Yağız Alp, sen de girdin mi havuza? Yağız Alp, sen de yüzüyor musun artık?
Evet.
Öğreneceksin değil mi?
Evet gel.
Arkadaşlar bak şimdi. Korkanlar için söylüyorum. Bak su beni havada tutuyor.
Evet.
Anne sen nereden?
Yağız Alp, sen elini bırakma.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben yüzmeyi öğrenmedim. Şu anda tutuyorum elimi şeyi.
Tamam. Sıkı tutun, tamam mı?
Evet daha az öğrendi arkadaşlar. Yani suya girebilmeyi öğrendi desem. Eskiden ben de böyleydim arkadaşlar. Çok korkuyordum ama öğrendim.
Evet. Kim öğretti sana?
Tabii ki de babam.
Bir atlayış göreyim.
Atlayalım arkadaşlar. Atlayış görmek istiyorum.
Hadi atla bakalım. Buradan değil, oradan atla.
Oradan değil.
Tamam, çok açılma. Evet. Bir.
Bak. Dön. Dön.
1, 2, 3.
Hoppa.
Ya anne bana su geliyor.
<laughs>
Evet.
Mükemmel bir atlayış.
Bir tane daha mı?
Bir anda.
Hadi bir tane daha atla bakalım.
Arkadaşlar şimdi atlayacağım.
Hadi bakalım.
Atlama. Bak yüzüme geliyor.
Oraya doğru at.
Arkadaşlar videoyu şimdi Yağız Alp'e
Hadi bakalım. Yağız abi öksürme ya artık.
1, 2, 3.
İyi misin Yağız Alp?
Evet.
Tamam.
Yağız Alp bir şey geliyor.
<laughs>
Gel.
Hadi biz yüzmeye devam edelim değil mi?
Hadi biz yüzmeye devam edelim. Hop.
Evet Almina, Yağız Alp, yüzünüz mü güzel?
Çok güzel yüzdük arkadaşlar.
Eğlendiniz mi?
Çok eğlendik.
Yağız Alp sen eğlenmedin mi? Neden? Yüzdün ya sen de oğlum. Geri girelim mi yüzmeye?
Yağız eğlenmemiş.
Yağız Alp eğlenmemiş. Hadi gidelim o zaman. Hadi yemek yemeye gidelim.
Evet hadi gidelim arkadaşlar odamıza.
Hadi odamıza gidelim, yemek yiyelim. Evet Almina, ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar çok üzgünüm.
Niye?
Gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Tatil bitti mi?
Tatil çok bitti arkadaşlar.
Ama yağmur yağıyor değil mi dışarıda?
Evet arkadaşlar yağmur yağıyor.
Yağız Alp,
Bagilerle şimdi çıkışı yapmak için evet bagiyle gidiyoruz şimdi.
buggy ile geldik. Buggy ile mi gidiyoruz? Güzel mi buggy?
Güzel. Keşke bizim de bir tane olsa da şöyle gezsek.
Nerede gezeceğiz buggy ile biz?
Bilmem. Eşmere gezerdik.
Yağız Alp sen ne yapıyorsun Yağız Alp? Yağmuru mu izliyorsun Yağız Alp?
Evet. Yaz al bakalım kendini.
Yağız Alp'in biraz ateşi var.
Evet yaz biraz al.
Ama gene keyfi iyi.
Evet. Evet geldik arkadaşlar lobiye.
Hadi çıkış işlemlerini yapalım değil mi?
Evet işlemlerini.
Almina.
Evet arkadaşlar bu tatilin ve bu maceranın da sonuna geldik.
Evet bitti ya.
Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Yağmur da yağıyor değil mi Almina? Çok güzel.
Bay bay.